Merhaba çocuklar, toplama işlemini daha eğlenceli hale getirebilmek için bir etkinlik hazırladım. Dilerseniz bunu ailelerinizle birlikte evde de yapabilirsiniz. dört artı üç kaç yapıyor bakalım mı? yedi. bir artı üç bakalım. dört. üç artı iki beş. Peki beş artı iki yedi. dört artı bir beş. üç artı üç altı. iki artı iki dört. dört artı beş dokuz. beş artı üç sekiz. sekiz artı iki on.